Bunlar ateist.
Ee, demiş ki hakaret nerede başlar, e, ifade özgürlüğü nerede biter diye. E, çok da güzel bir soru.
Hı hı.
Çünkü cevabının da matematik gibi iki iki dört olmadığı bir soru. E, şimdi sadece bu suç tipi özelinde bir söylemek istiyorum öncelikle bunu. Şimdi burada e, işte halkı tahrik, halkı aşağılama ve dini değerleri aşağılama üç fıkra halinde düzenlenen bu iki yüz on altıncı maddenin e, yani her ceza maddesinin bir korumak istediği menfaat vardır. E, atıyorum işte insan öldürme e, maddesi insanların can, e, hayat hakkını muhafaza etmek ister. Her maddenin de bir konuluş amacı vardır. Bir değeri muhafaza etmek ister. Bu maddenin konulma amacı da e, aşağılanan kesimde, yani karşı kesimde e, bir kin ve nefret duygusunu uyandırmamak veya geliştirmemek ve o in, yani iki kesim arasında e, bunu kavgaya dönüştürmemek ya da bir nefrete dönüştürmemek için böyle bir koruma güdüsüyle hareket edilmiştir kanunda. E, aslında baktığınız zaman ana amacı azınlıkları korumak gibi gözüken bir maddedir. E, burada da hakaretin nerede başladığı, eleştirinin nerede bittiği sınırını burada çizmek lazım. Zaten kanun da bu yüzden kamu barışını bozmaya elverişli diyor. Yani birilerini rencide ettiniz, üzdünüz, onların kalbini kırdınız diye değil, e, karşı tarafta aşağıladığınız e, grupta size karşı, yani sizin içinde bulunduğunuz, ait olduğunuz gruba karşı bir kin, nefret e, tohumu ekmemeniz için böyle bir madde getirilmiş. Dolayısıyla buradaki eleştiri ve hakaret sınırını bunun üzerine koyabiliriz. Tam da kanunun koyduğu sınır budur. Kamu barışını bozmaya elverişli olan şey artık hakaret tarafına geçmiştir. Kamu barışını bozmaya elverişli olmayan fiil ise e, hala eleştiri tarafında kalmaktadır. Şey mi? Bayağı zaman alacak bir şey herhalde.
Ben, bana göre hukukçuların yani gerçekten mesela Avrupa'da ben bunu görüyorum. Bazı ülkelerde insan merkezlidir. Yani yasalar insan merkezlidir.
Şimdi şöyle Yakup Bey, e, hukuk, evet bunu yapacak olan hukukçular ama hukukçular da bu ülkede yetişiyorlar ve bu eğitim müfredatından geçiyorlar. Bu e, şeyden geçiyorlar, masadan geçiyorlar.
Yani onu olabilirim ben.
Dolayısıyla hukuk, hukuk eğitiminin e, kaliteli olmadığı, ilkokulun kaliteli olmadığı, e, ortaokulun kaliteli olmadığı bir eğitim müfredatından çıkan e, insanların da devlet birey dengesinde birey tarafında olmalarını beklemek de çok kolay değil. Yani bu, dediğim gibi burada sistemsel bir hata var bizim ülkemizde. Yani kurumlardan ziyade sistemin kendinde maalesef bir problem var.
Yani aslında durum e, şu, yasalara yasalara bakınca yasalar o kadar da kötü değil.
Değil.
Ancak hani o, o kadar da kötü değil derken hani iyi demek istemiyorum ama ama o kadar da kötü değil. Ancak e, yasalar Kimin eline düşerse ona göre yürüyor.
Evet. Çünkü bizim ülkemizde sistem öyle. Dediğim gibi şimdi mesela burada Cumhurbaşkanı'na hakaretten işte e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şikayetçi olduğu zaman işte kişiler tutuklanıyorlar. Şimdi ben yarın Cumhurbaşkanı seçilsem, ben şikayetçi olmasam kimse tutuklanmıyor. Yarın benden sonra siz Rıdvan Aydemir seçilse, diyelim ki Rıdvan Aydemir de herkes şikayet etti, yine tutuklanıyor. Yani sistem bireyi korumak üzerine kurulu değil. Sistem e, mekanizmada problem var. O yüzden kimin geldiğinin çok önemi olmuyor.
İşte bu, bu yüzden hiç kimse e, güvenmek istemiyor. Bu yüzden hiç kimse güvenemiyor. E, bu yüzden, bu yüzden bu kadar zor bir durumdayız.
E, tabii çünkü sistem güvenilmiyor zaten.
Peki yap, yapabileceğimiz e, yani bana öyle geliyor ki aslında e, çok umutsuz, çaresiz geliyor bana durum. Aslında yapabileceğimiz hiçbir şey yok gibi geliyor. Eee, çünkü önümüzde önümüzde büyük bir hükümet, büyük bir devlet gücü var. Nereye kadar gidebiliriz? Ne yapabilirim, ne yapabiliriz ki? Elimizden ne gelebilir ki? Eee, kime şikayet edeceğiz? Ne, ne yapacağız? Hani elimizden gelen hiçbir şey yok aslında. Bana durum böyle geliyor.
Ya bu, bu, şu, bu şöyledir bence. E, atıyorum siz diyelim ki Amerika'da yaşıyorsanız, e, Amerika devletine karşı da bu kadar güçsüzsünüzdür. Onunla da çarpışamazsınız. Yani çünkü bir mekanizma vardır karşınızda.
Hı hı.
Ama sizin orada güveninizi e, arttıran unsur şu olur. E, bu hep verilen örnektir. Çok e, klişe belki, kusura bakmasınlar takipçiler ama e, işte bir dağ başındaki kırmızı ışıkta beklemek zorundasınızdır. Neden? Siz aslında insanlara çok saygılı olduğunuz için değildir bu. Siz oradan geçerseniz devlet e, yedi ceddinizle uğraşır sizin çünkü. Yani siz mekanizma e, herkese eşit uygulandığı zaman bu vatandaşı rahatsız etmez. E, siz dersiniz ki ben geçiyorsam bana uygulanıyor. İşte yanımdaki ne diyelim işte Ankara savcısı geçiyorsa Ankara savcısına da uygulanıyor. Bir şey değiştirmiyor.
Hı hı.
Bizim sistemdeki rahatsızlık uyandıran konu bu aslında vatandaşlarda. Bizde çünkü kanun herkese eşit uygulanmıyor. Ee, o yüzden de insanlar zamanla hem devlete hem de diğer vatandaşlara saygısız olmayı e, bir maharet olarak görmeye başlıyor. Ya da saygı duymayı gerektirecek bir zorlayıcı eylemle karşı karşıya kalmıyorlar. İşte e, Amerika, Almanya, Kanada, e, evinizin önünde işte park et ya da evinizin önünde demiyorum da park etmemeniz gereken bir yere park ettiğiniz zaman ceza yiyeceğinizi eminsinizdir herhalde. Yani bununla ilgili kafanızda bir soru işareti yoktur. Bir şüphe taşımıyorsunuzdur. E, ama bu burası için geçerli değil. Burada ceza yeme, yemeyebilirsiniz. Cezayı yerken yakalarsanız işte kendi siyasi gücünüzü kullanarak farklı şekilde bu cezayı iptal ettirebilirsiniz vesaire vesaire gibi bir sürü bunun alternatifleri var. Yani sistemden çıkış noktaları çok fazla bizde. Ee, o yüzden de bu güvensizlik yaratıyor. Şimdi siz diyorsunuz, ben size diyorum ki Rıdvan Bey Türkiye'ye gelin problem yaşamazsınız. Siz diyorsunuz ki hayır ben buna güvenmiyorum.
E, çünkü yasanın size eşit uygulanmayacağını biliyorsunuz. Aynı durum Amerika için geçerli olsa, benim için geçerli olsa, ben size desem ki ya Rıdvan Bey Amerika'ya gelsem mi? Nasıl işler acaba bu sistem? Siz avukat olsanız, ben de Amerika tarafından soruşturulan bir kişi olsam. Siz bana şunu diyebilirsiniz daha güvenli bir şekilde. Kardeşim gelirsen şu prosedürle karşılaşırsın. Ee, buna göre gel. Ve ben geldiğimde o prosedürle karşılaşırım. Daha ilave bir prosedürle karşılaşmam.
Hı hı.
Ee, işte o, bu şey sıkıntı. Yani mekanizmada problem var. O yüzden e, bireysel olarak burada şey önemli değil.
Hı hı.
Yani buna karşı bir, e, bir savaş açılacak bir durum yok. E, yani çok olacak bir şey değildir. Belki de benimki ütopyadır da. Aslında bizim ülkemizin ihtiyacı şu. E, bütün paydaşların, ülkeyi paylaşan bütün paydaşların e, bir oranda temsil edilebildiği şekilde, sivil toplum örgütlerinin de fiilen içinde bulunduğu şekilde sıfırdan oturup bir anayasa yazmamız lazım bizim. E, bir bu anayasadan sonra da onun alt metinlerini sıfırdan doldurmamız lazım. Mekanizmayı baştan kurmamız lazım. Bizimki sürekli yamayla ilerliyor. E, yamayla ilerleyen de bir yerden sonra yeniden yırtılıyor tabii. Bizim kanunlarımızdaki problem şudur. Bizim kanunlarımız evet iyi kanunlardır ama çok esnek kanunlardır. Yani uygulayıcıya göre çok değişebilen kanunlar. Sizin bakış açınıza göre bu tarafa çekilir, benim bakış açıma göre yüz seksen derece tersine çevrilebilir. Halbuki kanunun bir kanun maddesinin bu kadar esnek olmaması lazım. Yani bu yüz seksen derece açılarla oynamaması lazım. Ee, bizim o yüzden e, yasalarımızda sıkıntı var. Yani uygulayıcıya çok bağlı yasalar. Ee, biz aslında şeye benziyoruz hala. Osmanlı Devleti'ne benziyoruz. E, şu, şu anlamda Osmanlı Devleti'ne benziyoruz. Osmanlı Devleti'nde padişah çok iyi bir insansa devlet çok iyi yönetiliyor. E, padişah çok iyi bir insan değilse devlet kötü yönetiliyor. Bizdeki de öyle. İktidar partisi çok iyi bir iktidar partisi ise ülke iyi yönetiliyor. Ama iyi bir iktidar partisi değilse iyi yönetilmiyor. Bu ama e, yani sistem kendisini koruyamıyor, muhafaza edemiyor. Örneğin Almanya'da bunun bir örneğini göremiyorsunuz. Danimarka'da, İsveç'te, Kanada'da, şurada burada göremiyorsunuz. Çünkü orada eğer hatalı bir uygulama yapıyorsanız sistem sizi zaten kendiliğinden ortadan kaldırıyor. Şöyle, şimdi her, her insanın bir görüşü olabilir, olmayabilir. Olmak zorunda değil tabii ki. Ee, yine yurt dışından örnek vererek gidelim. Ee, atıyorum Amerika'daki bir hakim işte cumhuriyetçi de olabilir, demokrat da olabilir. Ee, ya da Hollanda'daki birisi e, mesela L G B T birey de olabilir, işte e, heteroseksüel de olabilir ama burada önemli olan insanların düşüncelerine, işlerine yansıtmaması ve adalet dağıtırken karşı tarafa e, kendi görüşlerini yansıtmamasıdır. Sistemin bunu engellemesidir. O yüzden e, şunu tavsiye edebilirim. Bireylerin inançlarına, görüşlerine ya da siyasi düşüncelerine takılmayın, sisteme takılın. Sistem buna müsaade ediyorsa burada problem vardır. Yani sistem sizin karşınızda çıktığınızda, şimdi mesela ben şu iki bin on iki miydi acaba anayasa değişikliğinde ben hakimlerin siyasi görüşlerini ve dini görüşlerini açıklamalarına karşı bir insanım.
Örneğin bir e, kadın hakimin başörtüsü takmasına karşı bir insanım ben. E, bunu da şundan dolayı izah ediyorum. Bir örnek üzerinden o dönemde de ben buna karşıydım. O dönemde de bu şu örnek üzerinden izah ediyordum. Hala da aynı örneğim geçerlidir. E, bir Müslüman ve kendince de e, dinine son derece sadık olan bir Müslüman arkadaş bir ceza mahkemesinde yargılanırken e, oradaki hakim bir haç kolyesiyle çıksa karşısına bundan rahatsız olmuyorsa o zaman buyursun bir hakim de e, kadın hakim de başörtüsü taksın. Ama bundan rahatsız oluyorsa ki olmalı, yani karşıdaki hakimin çünkü eşit yaklaşıyor olması lazım. E, o zaman da hiç kimsenin siyasi ve dini inancını yansıtmaması lazım. E, şimdi burada bizim sistemimizde sıkıntı şu. Normalde şu olması lazım. E, bir hakim başörtüsüyle duruşmaya çıkıyorsa bir avukat olarak benim de eğer bir Hristiyansam e, haç kolyesiyle mesela çıkabiliyor olmam lazım duruşmaya. Bu teoride mümkün ama fiiliyatta bunu yapacak bir e, vatan evladı yok. E şimdi burada yani sistemde hata var. Bunu anlatmaya çalışıyorum sürekli.
Bunlar ateist.